Afet Koordinasyon Merkezi'nden son bilgileri aldık. Büşra Arslantaş yetkililere sordu. beş yüz aşkın sağlık personeli bölgede, helikopterler bölgede, üç ambulans uçak da bölgede. Ancak çalışmalara başlayabilmek için tabii ki gün ışığını bekliyorlar. Ayrıntılar böyleydi. Kısaca bir toparlama yapmak gerekirse on üç kırk sularında oldu Van'daki yedi nokta iki büyüklüğündeki deprem. Ölü ve yaralılara ilişkin en son AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik bir açıklama yaptı. yetmiş kişinin hayatını kaybettiği yönünde, ancak tabii ki şu an arama kurtarma çalışmaları çok net bir şekilde yapılamıyor. Elektrik bazı bölgelerde yok. Çoğunlukla elektriğin olmadığı söyleyebiliriz. Ee, ve bu noktada da elektrik olmadığı için arama çalışma, arama kurtarma çalışmaları da net biçimde yapılamıyor. Tabii ki en ağır hasar da Erciş'te. Başbakan Erdoğan da Erciş'e gitti. E, kriz masasından bilgi aldı. Ardından da Erciş'e e, sokaklara çıktı ve orada oralarda da incelemelerde bulundu. Kızılay yardımları da Van'a ulaşmaya çalışıyor. İlk olarak tabii ki çadır ihtiyaçları var. Battaniye, ısınmaya ihtiyaçları var. Gıda malzemelerine ihtiyaçları var. Bu yönde de Kızılay yardımları Van'a ulaşmaya çalışılıyor. Erciş Stadyum alanında da bir çadır kent oluşturuluyor. Bu arada T S K'da iki tabur asker gönderdi. Bunu da aktaralım ve kısa bir toparlamanın ardından yanımızda Göksel Göksu var. C N N Türk muhabiri, bölgeyi iyi bilen bir isim. Aynı zamanda burada jeoloji mühendisi kimliğiyle de bulunuyor. Göksel, bir haritamız var Türkiye fay hatlarını gösteren bölgeye ilişkin. Ee, senden bu haritanın üzerinden yorumlamanı istersek neler söylersin?
E, bu haritaya geçmeden önce kısaca bir gözlem olarak aktarmakta yarar var.
Tabii ki.
Gerçekten şöyle bir refleks gösterildi. Bölgeye hızla sağlık ekipleri.
İlgili biraz önce ayrıntılı bilgiyi aktardı e, Büşra Arslantaş konuklarıyla birlikte ama bir e, not yayınladı e, basın kuruluşlarına. O nota göre e, Van merkezde iki çadır hastanesi, Van Erciş'te de iki çadır hastanesi kurulmuş durumda. Biraz önce de o Sahra hastanelerinin bilgisi verildi zaten. İlk etapta malzemeler ulaşmıştı Van Erciş'teki hastaneye ama oradan e, personelden konuştuğumuz bir isim bizim personel desteğine ihtiyacımız var diyordu. E, UMKE'lerde şimdi yani Ulusal Medikal Kurtarma e, personeli de o noktaya gidiyor e, edindiğimiz bilgilere göre.
Hı hı. Evet, bu anlamda önemli bir
Parti sevk edilenler.
yüz altmış üç çadır, dört bin iki yüz elli battaniye ilk planda, daha sonra devamında geleceği.
hı hı. Ve bir köye ulaştık. Biz o köyde mesela askeri birliklerin oraya ulaştığını ve sağlıkla ilgili bir kırmızı hatlar görüyoruz biz izleyicilerimiz açısından.
Alaköy.
Kuzey Anadolu fay çekmekte yarar var. Faylar aktif dedik. Diğer faylar da aktif. Bundan sonra zaten uzmanlar sürekli olarak uyarıda bulunuyorlar.
O fay demeti içerisinde tetikler mi?
Tetikle, tetikleyebilir mi?
Konuşmaya devam edeceğiz Göksel Göksu'yla. Bölgeden bilgileri de aktarmayı sürdüreceğiz. Kısa bir ara veriyoruz şimdi.
Van'daki yedi nokta iki büyüklüğündeki depremi konuşmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz ama öncesinde bugün içinde neler oldu ona bir kısaca bakalım. İlk olarak Çukurca'da çıkan çatışma. Tabii ki internette de sosyal medyada da çok fazla konuşuluyor. Twitter'da da ee, en çok konuşulan konu tabii ki bu acı olay, Van'daki deprem diyelim. Şimdi Van'daki depreme ilişkin ayrıntıları alacağız. Harita üzerinden konuşacağız. Başak Şengül ve Göksel Göksu'ya bırakalım hemen sözü. Başak, sizi dinleyelim.
Evet, Göksel Göksu'yla birazdan o bölgedeki depremselliği konuşacağız ama öncesinde şu ana kadar neler yaşandı ee, bunu aktaralım sizlere ee, özet halinde. Van on üç kırk sıralarında yedi nokta iki için ağırlıklı deprem başlıklı haberleri izledi, takip etti. O günden bugüne ne değişti Türkiye'de deprem açısından, bunu lütfen anlatır mısın? Nedir oradaki bu depremsellik?
Şimdi bölge aslında deprem depremleri bekliyoruz ki bu
Göksel, konuşmaya devam edeceğiz. Ee, kısa bir aramız var sanırım Sultan, öyle değil mi?
Evet Başak, bu arada e, hatırlatalım, artçı sarsıntılar da devam ediyor. En son dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından Van'daki durumu konuşmaya devam edeceğiz.